Merhaba arkadaşlar, Mavi Liman Ahşap ve Hobi Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü yine ağır çalıştık, fazla talaş çıkardık. Ee, palanya ve kalınlık makinesi bayağı bir ısındı. Bu arada e, farklı bir el aletimizi e, tanıtalım diye düşündüm. ASSUR matkap. Bunu Koçtaş'ta e, on bir Kasım indirimlerinde aldıydım. Fiyatı oldukça uygun. Asıl kullanma amacım sadece üçlük matkap takıp e, arkasından diğer boşta olan vidalama matkap ile el aletiyle vidalama işlemi gerçekleştireyim diye düşündüm. ASSUR bilmiyorum, daha önce e, kullandığım bir marka değildi ama benim işimi görüyor en azından. Şöyle bir üçlük matkap takıyorum ahşap başlı bir aparatta eklediğim zaman e, hemen arkasından da vidalama aletiyle gerekli işlemi yapıyorum. Bir keresinde e, atölyenin dışında çıkarmak zorunda kaldıydım basit bir iş için ama orada bir tavan delme işi de yapmıştım. E, zorladı ama beni yarı yolda bırakmadı. Çift bataryalı. E, beklediğinden daha güzel bir performans gösteriyor. Bataryası o kadar bit hızlı bitmiyor. Bitse de zaten yedek bir bataryası da hemen burada hazır. Şarjlı oluyor her zaman için. İçinden çıkanlar ekstradan bunlar var arkadaşlar. E, ahşap için, duvar için matkaplar var. E, vida uçları var. Eğimli e, köşeli çalışacağınız yerlerde matkabın ucuna takıp çalıştıracağınız aparatı da var. E, bir short videoyla da bunu tanıtmak isterim. E, memnun kalırsınız. Çok aşırı yoğun kullanmadıktan sonra, bunu da zaten ben aşırı yoğun kullanmıyorum. Sadece dediğim gibi üçlük vidayla delme işlemlerini gerçekleştiriyorum. Sağ sol olayı da burada. E, devir var ekstradan bunda bir de. Böyle bir devir söz konusu. Daha hızlı dönüyor. İş görür mü? Görür. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.